Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar, kanala abone olmayanlar abone olsun, unutmasın. Beğenenler yorum, beğene butonuna basarsanız seviniriz. Arkadaşlar bugün e, bizim köyde, yaklaşık köyümüzde bir buçuk kilometre beride e, Ahmet Küçük ve Yusuf Küçük bir e, besi ahırı yapıyor. Besi dana besi ahır projeli, devlet destekli. Yani tamamıyla Avrupa projesi dedikleri bir projedir arkadaşlar. Böyle önce bölgeyi size göstereyim. Burası e, Ağcaşar'a ait olan arazidir. Bu şekil göstereyim arkadaşlar. Ana yolun dibi böyle. Köye giden yol. Burada dağlarımızı gösterelim. Dağlarımızı gösterelim böyle. Güzel parçalı bulutlu bir hava var. Arkadaşlar evet böyle. Köyümüz hemen böyle ileride. Bu yol köye gidiyor. Bir buçuk kilometre bir e, mesafe var köyle buranın arası. Arkadaşlar e, elektrik geldi. Böyle elektriği de çekeyim. Ana hattan aldılar. Böyle ana hattan yakınlaştıralım. Böyle ana hattan aldılar. Ana hat böyle geçiyor tahta direklerle. Oradan üç direkle böyle büyük trafo kurma zorunlu. Hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Kış yakın, çocuklar acele ediyor. Bitirmeye çalışıyorlar. İnşallah biter. Şimdi arkadaşlar böyle çekelim. Bu gördüğünüz tamamıyla Avrupa standartı bok kuyusu. Danaların gübresi e, buraya girsin. Sinek, herhangi pislik, e, sinek, işte sivrisinek gibi hayvanlar konmasın, hastalık yayılmasın diye böyle bir önlem alıyorlar. <coughs> Böyle göstereyim arkadaşlar. Ahır olmadan e, Ahmet samanlarını da aldı. Samanları gördüğünüz gibi beyaz çadırın içinde biçerci buraya dökmüştü. Satamadığı için Ahmet'e devretti. O da aldı ama ahır biter mi arkadaşlar? Burası açık patoklar olacak. Yani hayvan güneşe çıksın diye. Buralar e, sıyırıcı. Yani hayvan gübresini sıyırıp bu delikten e, kuyunun aşağısına atacak. Bu büyük bir depo. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi altı hep depo, böyle üstten göstereyim size. İki tane sıyırıcı var. Biri bu taraf, biri sağda, biri solda. E, bu şekil komple E, direkleri çelikte, projeli, gayet sağlam, güzel. Böyle altı komple beton olacak. Padoklar traktörle yemlenecek hayvanlar. Aynı bir tane e, sıyırıcı bölümü de burada var. Arkadaşlar böyle göstereyim size. Burada böyle içinden geçelim. Bu şekil. Böyle borular, tesisat hep dört dörtlük. Köyde de inşaatlar var. Beton oraya köye de gidiyor. Çekiyorlar. Böyle çalışıyor. Böyle bir fabrika gibi arkadaşlar. Bir fabrika yapılıyor. Bir e, üretim alanı. Buraya buzak alacaklar. Buzakları dağda, merada yayacaklar. Meradan sonra da buralarda besi alacaklar. Böyle şu gördüğünüz çoban evi arkadaşlar. Çoban evi. İnşaat böyle şey çekelim. Traktör böyle suyu çektiler buraya. Bu şekil. Komple etraf arazi kapalı alan yapılacak. Telleyecekler, su çekecekler. Yol tarafına su çekecekler. Böyle ana yolun gittiği yerde. Yusuf Bey biraz e, sohbet edebilir miyiz? Biraz sohbet edebilir miyiz?
Alo. Oh, ya ya. Değil mi?
Yusuf gel biraz ahırı anlat. Sana ben su...
Sağ olsun, var olsun dostlar.
Ee, öncelikle seni tanıyalım, ismini söyle. Sen Yusuf Küçük.
Konuşturma canım ya.
Şimdi sen sadece bir şeyler soracağım. Şimdi ahır... E...
Ben Yusuf Küçük, bu köyün ağası.
Evet.
yetmiş tane yaşlı. Ee, Çin Ana'nın dediğine göre seksen beş tane de dul kadın ee, sahibi bir köyün ağasıyım.
Evet maşallah. Şimdi sana şeyi soracağız. Ahır kaç metre uzunluğunda?
kırk iki.
kırk iki uzunluğunda. Kaç metrekare komplesi?
Ee, yaklaşık sekiz yüz metrekare.
sekiz yüz. Kaç tane dana burada beslenir?
yetmiş seksen tane gider.
yetmiş seksen tane dana bakacaksınız. Güzel, hoş. Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Sağ olasın, sağ olasın canım.
Tüm herkese inşallah güzel olur. Allah e, düşündüğünüz gibi yardımcı olur. Hayvanlar güzel olur. Ekonomimiz biraz düzelir.
Bütçe ev, ev çoban evidir.
Oğuz'u da tanıt, Oğuz'u da tanıt.
Yo, Oğuz'u konuşabilir misin?
Bizim ee,
Merhaba Oğuz'u, seninle konuşabiliriz.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür abi. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler.
Allah
Sen
Oğuz'u tanıt, Oğuz konuşsun.
iyilik versin.
şey kullanıyorsun, pompayı.
Evet. Evet, evet.
Evet, operatörsün.
Evet, o yap betonda.
Evet, oyak betondan geliyorsunuz. Beton işiniz bitti mi? Bitti mi beton şimdi?
Yok, daha şurayı dökeceğiz.
Ha, şimdi bugün burayı mı dökeceksiniz?
Evet, evet, burayı dökeceğiz.
He. Çalışma güzel.
Evet, ahırımız
Dur ben biraz da gideyim. E, ahır da güzel oluyor. Biraz da Ahmet'le sohbet edeyim.
ahırımız tam hızla devam ediyor.
Evet, projeli bir ahır. Güzel de bir ahır. Tamam.
seksen yüz başlık bir besi ahırımız.
Evet, seksen yüz ama yetmiş dedi. yetmiş seksen ancak kalır.
Evet, evet.
Şimdi biraz da Ahmet'le konuşalım. Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba Yusuf Bey.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
İyidir, teşekkür ederim. Öncelikle ahırınız hayırlı olsun.
Sağ olasın Yusuf Bey.
İşletmeniz, fabrikanız hayırlı olsun.
Teşekkür ettik.
Güzel bir işletme yapıyorsunuz.
Sağ olasın, sağ olasın.
Bu tamamıyla devlet destekli bir proje mi?
Evet Yusuf Bey, devlet destekli.
Bu projeyi e, tamam devletin projesini uyguluyorsunuz değil mi? Yani kafanıza göre yapamıyorsunuz. Desteklemeye başvurduğunuz zaman projeyi siz uyguluyorsunuz.
Evet, yok. Evet. Evet.
Burası şimdi kaç başlıklı olacak?
Buraya elli dört baş Yusuf Bey.
Karşılıklı mı? Ama demin I S O yetmiş seksen dedi.
Evet. Artık ne alırsa.
Yani ne girirse.
Evet.
İşleri patok sistemi olacak hep.
Evet Yusuf Bey.
Evet, hayırlı olsun, güzel. Çok güzel bir e, proje. Peki bu sene biter mi burası?
İnşallah, inşallah Yusuf Bey, inşallah. Biter.
Ondan sonra danalar bu sene almayı düşünüyor musunuz?
Yetişirse alacağız Yusuf Bey.
Yani ahır biterse alacaksın değil mi?
Evet.
Ee, güzel. Hangi cins hayvanları alacaksın?
Simental, Mondoton.
Yani e, hep cins hayvan alacaksın.
Ya buranın yerli malı.
Ama aynı zamanda mera besiciliği de yapacaksın.
Evet, yayacağız.
Merada yayacaksın.
Evet, senin gibi bize yayacağız Yusuf Bey.
E peki e, merada e, bu hayvanlar, bu cins hayvanlar merada faydalanabilir mi?
Evet.
Bizim burası bozkırdır. Yağmur da kuraklık da var. Otlar pek gelişmiyor. Sence iyi olabilir mi? Düş.
Orayı Allah bilir Yusuf Bey. Sene iyi giderse
Allah bilir değil mi? Gitmezse ne olacak? Simenter dana dağa çıkıp yayılır mı acaba?
sen, seni
Bilmiyorum ki simenter yayılır mı dağda?
evet. Doğru söylüyor.
Yani cins hayvanın yayılması biraz zor.
Yayarız, yayarız. Artık bir şekilde yayarız. Yusuf Bey görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, böyle Güzel bir ahır. Projeli. Devlet desteği. Yani bunu arkadaşlar Avrupa projesi diyorlar. Dünya Gıda Örgütü'nün e, desteklediği fonlardır bunlar arkadaşlar. Hani Dünya Gıda Örgütü insan nüfusu hızla yükseldiği için e, gıda problemi yaşamamak için hayvancılığa elverişli olan ülkelere e, bu gibi destekler veriyor. E, çünkü et bildiğiniz gibi proteindir. E, protein insan hayatında besin zincirinin en başında yer alır. İnşallah güzel olur. Böyle arkadaşlar çelikler kullanıyorlar çatıya.
Ben takip edeyim, abone olayım.
Evet, abone olursan iyi olur.
Abi isim neydi?
Yusuf Boyraz kanalım, YouTube kanalı. Orada hayvan e, hay, konumuz kangal köpeği.
Yusuf Boyraz.
E, kangal koyunu artı dağlarda kurt, bir de çobanların dağdaki yaşam alanlarını anlatıyoruz.
Ha. Ha.
Bazen de böyle şeyler katabiliyoruz işte, yeni çiftlikler, çiftliklerde arkadaşlar durumlar nasıl, onları anlatabiliyoruz.
Evet. Abi isim bir daha alayım. Yusuf Boyraz.
Yusuf Boyraz Bey'le.
He, Yusuf Boyraz.
Yusuf Boyraz Bey'le girirsen Boyraz.
Boyraz.
Kanalda takip edebilirsin beni.
Evet, Boyraz.
Böyle şeyler değerlendiriyoruz. Güzel. Evi biraz gidip çekin değil mi?
Tabii tabii evet çek.
Evi de baksınlar. İnsanlar bu gibi şeyleri e, büyük şehirlerde yaşayan insanlar e, bu gibi ortamlar e, hayalleri biliyor musun?
Evet.
yüz kişiyle röportaj yap, doksanı der imkanım olsa, maddiyatım olsa, yerim olsa gider köyde bir çiftliğimi yapar.
Evet.
Çünkü şehir psikolojisi zor bir psikoloji, biliyor musun?
Zor zor.
Herkes taşıyamıyor.
Tabii.
Büyük metropollerde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de böyle hayaller kuruyorlar. Bu gibi videolar da insanlar çok seviyor, anladınız mı? Sen de abone ol. Bir sürü şey anlattım sana. Vallahi bir sürü şey anlattım.
Bir kişi bir kişi ya.
Yayıldıkça güzel arkadaşlar, böyle panel saçlar var. Kepçenin çalışması. Evet. Arkadaşlar bu saçları kullanıyorlar. Panel saç dediğim saçlar. <coughs> Çatısına bu saçlar kullanılacak arkadaşlar. Böyle panel sandviç saçlar, panel saçlar. Sıcağa soğuğa duyarlı saçlardır bunlar arkadaşlar. Yani sıcağı geçirmez, soğuğu geçirmezler. A, e, size göstereyim, böyle göresiniz. Böyle Böyle görün arkadaşlar. Sandviç, panel saçlar. Benim ahırımın çatısı da hep bunlarda. Sıcak suyu kullanır. Altı sıfır elli saç, üstü sıfır elli saç. Bunlar beyaz renk, fırınlanmamışlar. Ee, kırmızı renkleri, diğer renkler fırınlanıyor. Ben bunları nereden biliyorum? Ahırıma giderken Aksaray'a gitmiştim, oradan almıştım. Oradan biliyorum. Böyle güzel bir işletme arkadaşlar. Böyle de çekelim. Böyle. Bu da evleri. Evin tabla betonu döküldü. Yusuf Bey, ev kaç metrekare?
He?
Ev iki daireden oluşuyor. Bir çoban, bir de sizin kendi oturacağınız ev var.
He kurbanım he.
Toplamı kaç metrekarede oluşuyor?
yüz yetmiş herhalde.
yüz yetmiş metrekare. Tek kat olacak. Bir de e, izleyiciler şunu merak ediyor aslında e, Yusuf Bey, onu da sizden alalım. Bu gibi bir işletme bir insan hayalini kurup yapmak istese şu an kaç liraya mal edebilir?
Bir buçuk milyon.
Bir buçuk milyon rahatça gider değil mi? E, projeli olduğu için de zaten bu gider. Projesiz olduğu zaman belki daha aşağı çekilir değil mi?
Olabilir.
Mesela projesiz olduğu zaman kafasına normal sağlam güzel bir şey yaptığında kaç para gider?
Bir kağıt.
Bir kağıt gene gider değil mi? Evet, e, çünkü demirler çok pahalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demirin tonu çok pahalı, betonun. Bütün fiyatlar ikiye katlanmıştır. Ama insanlar e, üretmekten, mücadele etmekten vazgeçmiyor. E, sıkı bir şekilde mücadele ediyor insanlar gerçekten.
Yaşam mücadelesi, yaşam, yaşam. Ekmek davası.
Yaşam mücadelesi mi?
Yapacak hiçbir şey yok.
Evet. Peki hayvancılığı seven bir adam mısın yoksa para kazanmak için mi yapıyorsun?
Oo, hayvancılıkta şov yaparım, şov yaparım.
Nasıl yani, danalarla şov mu yaparsın?
Abi,
Şimdi Yusuf Bey, kimisi hayvancılığı bir gelir kapısı olarak düşünür. Kimisi çok sevdiği için hobi olarak uğraşır, aynı zamanda kazancını da yapar. Sen şimdi hangisi?
ben hem sevdiğim için hem huzur için geliyorum buraya.
Huzur için.
Evet.
Burada mutlu olmak için değil mi? Metropol hayatında sıkıldın şehirde.
Evet. Gerçek işim müzisyenlik.
Evet, sen güzel e, saz da çalar, güzel e, türkü de söylersin. Onu da biliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda Yusuf yaklaşık bir yirmi yıl e, müzisyenlik yaptı. E, Konserlere çıktı, düğünlere gidiyordu. Kendi e, dükkanı vardı, kafesi vardı. Orada müzik yapıyordu. E, şimdi e, terfi yapıp e, danacılığa geldi.
Evet.
E, o da güzel bir şey. E, hayvancılık gerçekten birçok insanın e, hayali arkadaşlar. E, projesi, kimisi başaramıyor, kimisi yeri bulamıyor, kimisi o imkanlara sahip değil. E, gene de hayırlısı diyelim. İnşallah herkesin hayalleri yerine gelir. Herkes yapabilir, herkes oluşturabilir böyle bir ortam. E, Yusuf, e, en son bir şey söylüyor musun? Videoyu kapatacağım.
Yani son olarak şehirlerde huzur kalmadı. Huzur köylerde.
Köylere dönmemiz gerekiyor, evet.
Evet. Allah nasip ederse hayatımın geri kalan kısmını burada geçireceğim.
Güzel, güzel, güzel. E, belki süper olur, o da güzel. Ustam sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Senin hayatın nasıl gidiyor? Mutlu musun, memnun musun?
Vallahi hayat çalışmayla gidiyor. Çalışma ne olacak? Zor. Hayat zor.
Hayat eskiden derlerdi ekmek aslanın ekmeği ağzında, şimdi midesine indi. Çıkarmak da bayağı zor oluyor.
Aynen evde bir de bu şartlar zorlaştı gittikçe.
Evet, gittikçe ekonomi baya baya zorlaştı.
Gittikçe ya.
Her şey pahalandı.
Aynen. Aynen.
Döviz kafasını aldı gitti. Bizler de zorluyor ama mücadeleyi bırakmıyoruz. İnşallah güzel olacak.
Vallahi işte bildiğin gibi değil ya. Zor. Gerçekten çok zor buralar.
Evet. İnşallah güzel olacak.
Abi bu vaziyetimizi görüyorsun işte. Bak çalışma vaziyeti.
Olsun, sen emekçisin. Sana saygı duyuyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Saygı duyuyorum. Sizler olmazsanız bizler hiç olmayız.
Aynen.
Bizim gibi insanlar olmaz.
Aynen.
Hele emekçi insanlara saygım sonsuzdur.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederiz sana.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Böyle arkadaşlar. Bu da benim traktörüm. Sen ne düşünüyorsun hayat konusunda?
Ne konusunda?
He?
Ne konusunda?
Hayat konusunda, geçim konusunda, çalışma konusunda, emekçilik konusunda, mücadele konusunda.
Vallahi şu an bir şey düşünmüyor.
Neden? Sen sigara iç.
Ben sigara içeyim, doğru söylüyorsun.
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşme dileğiyle. Abone olmayanlar abone olmayı unutmasın. Mesajlarınızı ve beğendiyseniz beğenme butonuna basarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.